Büyüklerimiz boşuna söylememişler. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bize zamanında borç vermeyen IMF şimdi kırmızı halı seriyor önümüze. IMF oyunu kaybetti. Dünyanın yeni IMF'si Büyük Türkiye. Kanalımızda ele alınmayan konuları, komplo teorilerini masaya yatırıyoruz. Merak edilenleri söylüyor, korkulanları korkmadan aktarıyoruz. Biz sizlerle varız. Lütfen bizden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tam 116 ülke korona nedeniyle Uluslararası Para Fonu IMF'nin kapısını çaldı. Hepsi para istiyor. Battık fena halde diye yalvarıyor. Kimi madenlerini veriyor IMF'ye, kimi soyulacak neyi varsa onu. Ülkelerini adeta tepsi içinde teslim ediyorlar. IMF memurları başbakanların, cumhurbaşkanlarının üzerine çıkıp hayati kararlar alıyor. Kanunlar bile çıkartıyor bir işaretle. İşte bu ülkeleri Amerika'ya bağlama fonunda Türkiye'nin de kendilerine başvurmasını dört gözle bekliyorlar. Hatta Türkiye hala başvuru yapmadı diye durup dururken açıklama yapacak kadar da iştahlılar. Bu ülkede muhalefetin başı da bazı siyasiler, gazeteciler ve uzman geçinenler de işi gücü bırakmış IMF borazanlığı yapıyor şu günlerde. Gidelim borç isteyelim diyorlar açık seçik. Ekranlara çıkıyorlar, köşelerde yazıyorlar, tweetler atıyorlar. Onların gündemleri bu. IMF çalışanlarının gittiği HQ2 kafede ise gündem bambaşka. Oturuyorlar, kalkıyorlar, onlar da Türkiye'yi konuşuyorlar. Ancak başka bir noktadan. Diyorlar ki, korona ile birlikte 116 ülke bizden yardım istedi. 104 ülke ise şu süreçte Türkiye'ye yardım başvurusu yaptı ve devam ediyorlar. Biz 25 ülkeye kredi verebildik. Türkiye 56 ülkeye yardım etti. Hatta İngiltere, Amerika bile uçaklar dolusu Türk yardımı aldı. Bu Türkler ne yapıyorlar böyle diye. Yaklaşık 2500 kişinin çalıştığı, 20'ye yakın Türk gencinin de maaş aldığı IMF'de son günlerde Türkiye'den de 105 ülkenin yardım istemesini anlamlandırmaya çalışıyorlar. IMF'nin baş ekonomisti Gita Gopinath, ekibinde yer alan bir Türk genci Türkiye'nin yardım çalışmalarını bir rapor haline getirdi.
Gita Gopinath'a sundu. Ancak IMF bu yardımları neden konuşur, neden önemser? Hadi biraz düşünün. Elbette kendileri açıkladığı gibi Rusya ve Türkiye IMF'den para istemedi. Gita Gopinath, Türkiye'deki birçok gazeteciyle yakındır. O gazeteciler belki de bugün Türkiye'nin IMF'den borç alması gerektiğini söyleyenlerden olabilir mi? IMF, Türkiye'nin kredi talebinde bulunması halinde neleri şart koşacağını, bizden neler isteyeceğini bile belirledi. Kanal İstanbul'dan öncelikli olarak vazgeçilecek. İstanbul Havalimanı'nın diğer fazlarının açılmaması istenecek. Yani bugünkü haliyle hizmet vermesi için sözleşme yapılacak. Türk Hava Yolları'nın Afrika destinasyonlarını azaltması istenecek. Gelelim en önemli maddelerden birisine. 3 bölgedeki önemli bor madenlerinin işletim hakkı 99 yıllığına Amerikan şirketlerine verilecek. Hani bizim muhalefet ve onları destekleyen yazar çizer tayfasının borç para alalım diye bas bas bağırarak yırtındığı ve işaret ettiği IMF var ya, işte o hazırlık yapıyor şimdiden. Ola ki Türkiye para istemek için kapıyı çalarsa ilk gün bu şartlarla karşımıza çıkmak için. İmzayı attıktan sonra memurları da gelecek haliyle bizi yönetmeye. O zaman neler isteyecekleri ise henüz hazırlanmadı. New York'ta gökdelenlerin arasında akbabalar uçuşuyor. Bizde niye yok diye delirenler var bu ülkede. Türkiye'de neden ölümler Amerika ve Avrupa'ya göre az diye üzülenlerin, ekonomimiz batsın diye hayal edenlerin, ah bir borç alsak da ülke anahtarlarını teslim etsek diyerek adres gösterdiği IMF, apartta açmış ağzını bekliyor. Ancak dediğim gibi bir de binlerce kilometre uzakta düşünmekten yoruldular ve delirmek üzereler. Yahu biz bu Türkleri borçla satın alacağız diye hayal ederken onlar dünyaya uçaklar dolusu malzeme yardımı yapıyorlar. Bu ne iştir diye saç baş yoluyorlar. Yurt dışında mahsur kalmış, hastaneye alınmayıp ölüme terk edilmiş vatandaşlarımız için uçak kaldırıyoruz. Bunu dünyada yapan tek ülkeyiz. Bir can bizim canımızdır diyen tek devletiz. Ama içimizdeki IMF'ciler fırlayıp bu kurtarma operasyonlarını şov diye göstererek itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Yalan ve iftiralarla karalamak için kendilerini yırtıyorlar. Bir bakıyorsunuz aynı ses Avrupa medyasında PKK'lılardan geliyor. Bizim muhalefet için itibar IMF kapısı. Zaten birçok konuda da hemfikirler. Baksanıza IMF de tıpkı muhalefetimiz gibi Kanal İstanbul yapılmasın diyor. Yeni havaalanının tamamlanmasına karşı çıkıyor. Üzerine bir de boru istiyor. Şimdi bir şey diyeceğim ama demiyorum.
Bir virüs dünyayı tuhaf bir hale getirdi. Washington Enstitüsü dün bir rapor yayınlıyor. Virüs nedeniyle petrol satışlarının tüketiminin durma noktasına geldiğine işaret ediyor. Denizlerde gezen petrol tankerlerinin yükünü boşaltmadığından dem vuruyor. Akaryakıt istasyonlarında satış azlığı sebebiyle petrole depolanacak alan kalmadığını hatırlatıyor. Petrol devlerinin hem ucuza satış hem de istasyonlara alacakları yakıt için vade ve ekstra kira ödeme teklifi sunduğunu yazıyor. Olaya bakın, ne hale geldi işler. Devasa petrol şirketleri benzin istasyonlarına ne olur petrolümüzü al, depo tut, kirasını ben ödeyeyim diye yalvarıyorlar adeta. Neden? Çünkü koronavirüs operasyonuyla batacaklar. İkinci ihtimal ise onlar için daha korkunç. Amerikan derin devleti bu iflas noktasına gelen şirketlere kurtarma operasyonu bahanesiyle para verip el koyacak, sahip olacak. Bu savaşı kaybetmek anlamına geliyor küresel sermaye için. Bakalım daha neler göreceğiz derken bombalar peş peşe patlamaya devam ediyor. IMF 25 ülkenin borç talebini onayladı. Bunlardan neredeyse tamamının Afrika ülkesi olması çok ilginç. Benin, Burkina Faso, Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Komor Adaları, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Gambiya, Gine, Gine-Bissau, Liberya, Madagaskar, Malawi, Mali, Mozambik, Nijer, Ruanda, Sierra Leone ve Togo. Peki IMF koronavirüsle mücadele için verdiği paranın nasıl kullanılacağı konusunda da ülkelere ne şart koştu dersiniz? Duyunca şaşıracaksınız. Dünyada tam 1 milyar 100 milyon kişi elektriksiz yaşıyor. Bunun yaklaşık 450 milyonu Afrika ülkelerinde. Yani IMF'nin borç verdiği ülkeler. Şimdi IMF diyor ki size verdiğim bu paralarla karanlıkta olan köylere elektrik götüreceksiniz. Sonra o köylerde yaşayanlara bazı yeni hastalıklardan korunmaları için aşı yapılmasına izin vereceksiniz. Bir de insanların sağlığı için çip. Hayda! Kurumun Açılım Dünya Para Fonu işi adı üzerinde borç para vermek. Ancak işinin dışına çıkıyor. Köylerden seçilecek kişilerden bir kısmına çip takılmasını istiyor. Aksi halde para yok diyor. Yani işin özü IMF insanlığı robot haline getirip kontrol altına alacak. Küresel sermaye deneyleri için para verir hale geliyor. Vay canına be derken bir bomba daha patlıyor. Washington Post çok özel bir haberi servis ediyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Site İstihbarat Grubu'nun özel çalışmasını manşete taşıyor. Dünya Sağlık Örgütü, Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Sağlık Enstitüsü, Gates Vakfı ve Gates'in gizli ortağı olduğu Wuhan Viroloji Enstitüsü'nün 25.000 mailinin hacklendiğini yazıyor. Yani yazışmaların ele geçirildiğini, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olamayacağını iddia ediyor. İşte o maillerden örnekler.
Wuhan Viroloji Enstitüsü'nün Gates Vakfı'na gönderdiği mail. Enstitü yöneticisi Shi Zhengli 19 Ekim 2019'da koronavirüslü bir buz parçasını canlı hayvan pazarına bıraktı. Ancak etkisi hakkında henüz detaylı bir açıklama Çin devletinden gelmedi. Gates Vakfı'ndan Wuhan Viroloji Enstitüsü'ne gönderilen mail. Hazırlanan virüslerin güvenliği ile ilgili bir risk var mı? Eğer varsa detaylı bir rapor hazırlayın. Gates Vakfı'ndan Wuhan Viroloji Enstitüsü'ne gönderilen mail. Aşısı olmayan virüslerin laboratuvar ortamında gün yüzüne çıkmayacak şekilde korunması çok önemli. Wuhan Viroloji Enstitüsü, Gates Vakfı'na gönderdiği mail. Enstitüyü ziyaret etmek isteyen Amerikalı vakıflarda ciddi artış var. Bu enstitü için bir risk. Nasıl bir önlem alalım? Dünya Sağlık Örgütü'nden Gates Vakfı'na gönderilen mail. 2018 yılında Çin resmi ajansının yayınladığı 1500 virüs hazır şekildeki tweetle ilgili detaylı bilgi istiyoruz. Mailler uzayıp gidiyor. Haberde tam 25 bin mesajlaşmanın Amerikan istihbaratının elinde olduğu öne sürülüyor. Hedefteki Bill Gates ise açıklama yaparak hacklenmedim, bu mümkün değil diyerek iddiaları yalanlıyor. İşin en garibi Bill Gates'in en yakın arkadaşı Jeff Bezos. Gates'in salgınlara karşı içinde hastane, laboratuvar bile kurduğu ve şu dönemde sığındığı 150 milyon dolarlık evin 100 metre ilerisinde oturuyor. Yani arkadaşlıkları komşu olacak kadar da dorukta. Ancak Jeff Bezos aynı zamanda Washington Post'un, yani Bill Gates'i mailleriyle gammazlayan gazetenin de sahibi. Modern zamanların en zengini unvanı verilen Jeff Bezos, sahibi olduğu dünyanın en büyük e-ticaret sitesi Amazon.com'dan mal satıyordu. Şimdi Amerikan derin devletinin başlatacağı operasyonları gördü de en yakın dostu Gates'i mi satıyor gazetesi üzerinden? Dünyada işte günün sorusu bu soru. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bizler tarih sahnesinin en gür sesiyiz. Sesimize ses olun. Dünyaya haykıralım. Evde kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.